Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground'a nasıl mod yükledim onları göstereceğim. Buraya Play Store'a giriyoruz. Buraya ara tuşuna basıyoruz. Buraya Melon Mod yazıyoruz. Ben açık ara bunu kullanıyorum. Aa, güncellemek gerek. Hazır güncelleyelim. Güncelledik. O sırada bir şeyler konuşalım. Bu arada Melon Playground'a çok girmiyorum. Neden diye söyleyeyim. Ya öyle. Oğlum buna da güncelleme gelmiş. Her şey güncelleme geliyor MK31. Arkadaşlar isterseniz ben videoyu bir durdurayım. Bunlar yüklenince geri devam edeceğiz. Videoyu durduracağım. Sakın videodan çıkmayın. Arkadaşlar mod yüklendi de Melon Sandbox'un yüklenmesini bekliyorum. Yemin ederim ağaç oldum ya. Bazen de takılı kalıyor, böyle duruyor. Eskiden bir oyun vardı onun gibi ya. Allah Allah. Ne yapacağız ya? Hadi 5 saniye yüklen, videomu siliyorum. 1 2 3 4 5. Yüklenmedi sen bilirsin. Yeminle iptale basmaya çalışıyorum, olmuyor. Lan. Bundan mı geldi? Yok lan. Hadi ya. Ağaç olduk yemin ederim. Tamam, şöyle bir taktik biliyorum. İnşallah işe yarar. Şimdi buraya geliyorum. Tamam. Tıkla tıkla. Girdi lan. Ha bak, fake attı. Bak fake atıyor, fake. Yüklensene. Ya yüklen yüklen lan. Allah'ım ya Rabbim. Bekleyin arkadaşlar. Yüklendi sonunda. Tamam arkadaşlar. Ya birazcık uzun sürdü. Şimdi yüklendi deme. Yüklendiğine göre aç kısmına basıyoruz.
Şimdi böyle gireceğiz. Bir de girdiğinizde galiba şöyle diyordu. Yani mod yükleyeceksiniz ya. Yükle yerine basıyorsunuz. Dosyaları indirmeniz gerekiyor. Ben indirdim açık ara. Şimdi burada istediğiniz modu yükleyebilirsiniz. Bak istediğiniz. Şimdi ben de bir arayayım. Bakalım bakalım. Grey Melon. Lan. Oğlum bir video yapacaktık. Onun içine ediyorsunuz ya. Deatil mi? Aa, ben download yerine baktım. Ama. Heh, Grey Melons. Şimdi buraya Melon Sandbox'a basıyorsunuz. Şimdi bekliyorsunuz. Oyuna girecek. Tamam, oyuna girdi sanırım. Evet, modumuz yüklen. Buraya ad yerine basıyoruz ama sadece ad. Tamam. Şimdi buraya play yerine basıyoruz ve hayırlı uğurlu olsun yeni modumuz. Artık oyun kasıyor mod yüklemekten. Aa, ben bunu ne zaman yükledim? Doğru lan, ben bunu dün yükledim galiba. Bir dakika. Maceracıyız biz, maceracı. Lan. Heh, tamam, ben de öyle düşünmüştüm. Ben şunu da çok seviyorum. Bu da şekil biraz. Size bunları gösterdim değil mi? Hii. Pardon ya, elimdeydi. Ya ben bunlara hiç girmiyorum ya. Ya çok oynamıyorum ya. Şimdi ben buranın yöneticisiyim. Ben de buranın kovboyuyum. Ama dedektif kovboyum. Çok kasıyor, farkındayım. Al bunu. Lan bırak, lan bırak. Tamam, silerim her şeyi ya. Oyun bir düzelsin. Oyun vallahi kasıyor. Çok kasıyor ya. Mod çok var diye mi? Vay, sen ne zaman yükledin paşam?
Şimdi ben hangi modu yükledim? Ben bunu da yükledim deme. Bunu buradan yükledim sanırım. Bunun kafa yok. Kafası yok lan. Bekle bekle, bir şey deneyeceğim. Bakalım gerçekten olacak mı? Bunun kafası yok ya. Bunu bir freeze yapıyorum. Oha. Sen ciddisin. Bunun kafa yok. Peki ben senin kafaya şunu düşürsem bir etki yaratır mı? Hiçbir etki yaratmadı arkadaşlar. Anlık olduk ya. Ya ben hangi modu yükledim ya? Grey Melon. Olmuyor. Gelmiyor mod. O Saitama Bey. Ne haber? Aa. Saitama'yı öldürdüm. Böyle bir şey çıktı. Sirius öldüreyim. Çıkmıyor. Aa, neyse. Helal olsun. Video bu kadardı. Herkesi seviyorum. Görüşürüz.